Bir yanda ellerinde meşalelerle kayanlar, bir yanda da müzik eşliğinde halay çekenler. Kar üzerinde güreşe tutuşan vatandaşlarsa göze takılan bir başka renkli görüntü. Bütün bunlar Hakkari'de düzenlenen Kar Festivali'nden. Hakkari Valiliği öncülüğünde Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ile Hakkari Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen festival, şehir merkezine on iki kilometre uzaklıktaki Mergabütan Kayak Tesisinde gerçekleşti. Farklı kategorilerde yapılan yarışmalara vatandaş büyük ilgi gösterdi. Yarışmaların en ilginci ise işte bu naylon leğenlerle yapılanıydı. Festivalde ufak tefek kazalar da meydana geldi. Çeşitli yerlerinden yaralanan beş kişiye ilk müdahale olay yerindeki sağlık ekipleri tarafından yapıldı.
Efendim? Bir şey yok, bir şey yok.
Bu yıl ilki düzenlenen Kar Festivali'nin geleneksel hale getirilmesi planlanıyor.